Çok değerli sayfa dostlarım, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben Nesibe Müsevitoğlu, Kadıköy Kültür Sanat Derneği Başkan Yardımcısı. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Değerli dostlar, dünyayı saran Covid-19 salgını nedeniyle artık birçok programların dijital ortamlarda yapıldığını görüyoruz. Kadıköy Kültür Sanat Derneği olarak da bizler 3 hafta önce başlattığımız pazartesi sohbetlerinde derneğimizin birbirinden kıymetli üyelerini sizlerle buluşturmaya başladık. Ebru Çelik'i görüyorum. Ben Ebru Çelik'e bir merhaba diyeceğim şimdi. Merhabalar Ebru Hanım. Evet, sonunda başardık.
Evet, nihayet geldim.
<laughs>
Merhabalar.
Teknoloji böyle bir şey Ebru Hanım. Bir şekilde bazen aksayan yönleri olabiliyor. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyiz. İşte evden bir çalışmalarımızı sürdürmeye çalışıyoruz.
Çok iyi yapıyorsunuz.
Şöyle size ulaşmak için bunun yerini ayarladım. Hoş geldiniz. Ebru Çelik
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
biliyor ama ben de bir kez buradan sizi tanıtmak istiyorum.
Evet,
Ebru Çelik müzikle olan eğitimini, müzikle olan yaşantısını ne zaman başlattı?
ben,
Bugün koro şefisiniz, iki koronuz var bildiğim kadarıyla.
evet.
Biraz bahseder misiniz? Aslında öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Aslında öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu organizasyonu düşündüğünüz için, uyguladığınız için öncelikle Kadıköy Kültür Sanat Derneği Başkanımız Sayın İnal Aydınoğlu'na ve sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çünkü her ne kadar bu bünye altında birbirimizi tanıdığımızı düşünsek de detaylı olarak birbirimiz hakkında pek fikir sahibi değiliz. Bu vesileyle sayenizde birbirimizi tanımış oluyoruz. Müzik konusunda ki kendim hakkında şunu söyleyebilirim. Üniversite yıllarında, üniversitenin son senesinde 2 sene o zaman şu anda rahmetli Sözer Yaşmut Hoca'nın zamanında Boğaziçi Musiki Vakfı'nda 2 sene kadar eğitim gördüm. Fakat belirli nedenler, evlilik, çocuk, iş hayatı, o zaman kendi halen devam etmekte olan bir yayın evi şirketimiz var. Orada aktif olarak çalışıyordum. Dolayısıyla ara verdim. Fakat sevdiğim işi yapmak istediğim için, bunun eğitimini de almam gerektiğini düşündüğümden Üsküdar Musiki Cemiyeti'ne girdim 8 sene önce. Oradan mezun olduktan sonra sizlerin desteğiyle Kadıköy Belediyesi Gönüllü Merkezi'ne, müzik gönüllülerine bağlı Ebru Esintiler Korosu'nu kurdum. Akabinde de Ataşehir Belediyesi'ne bağlı olarak da Melodilerle Yolculuk Korosu'nun iki koronun şefliğini yapmaktayım.
Evet. Çok güzel. Siz ailece Duygu Çelik de derneğimizin üyesi, Folklor Komite Başkanımız, Türk Halk Müziği.
Evet.
Siz de komite başkan yardımcısı olarak derneğimizde görev yapmaktasınız. Teşekkür ediyoruz hepinize. Birazcık sizin sesinizi dinleme şansımız olur mu acaba?
Rica ederim. Olur. <laughs> Tabii ki, tabii ki.
Güzel, o güzel sesinizi sizden dinlemek istiyoruz. Duygu Hanım'ı geçen hafta dinledik. Sizi de dinlersek çok mutlu olacağız.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. O zaman bir Kürdilihicazkar Avni Anıl bestesi. Ne olur akşamları gelsen otursan yanı başıma diyelim bakalım. Okumaya çalışalım. Biraz enstrümansız zor oluyor. Keşke bir enstrüman çalabilseydim. Burada Özgür Koban bizi izliyor, merhabalar diyor. Bana çok kızacak bu konuda.
Enstrüman çalmak evet güzel bir şey.
Biraz keman konusunda tembel öğrencilerden çıktım.
Eşlik sesi olduğu için
İnşallah onu da geliştireceğim. Bir dahaki programlarda da kemanımla şarkı okumak isterim.
yapalım
Enstrümansız olabildiği kadar okumaya gayret edeceğim.
İnşallah. Geniş zamanda.
Ne olur akşamları gelsen otursan yanı başıma, dinlesen hiç bitmeyen maceramı, ağladığımı yalnız sen görsen, sen dokunsan gözyaşlarıma, dudaklarınla, her şey geçer, üzülme desen, sonra sevgiyle bakıp yüzüme, Yorgunsun, hadi yat desen ne olur, biraz unutsan kendini, biraz sevsen.
Ebru Hanım, çok güzel, yumuşacık bir sesiniz var.
Buyurun.
<laughs> İnsana böyle etki ediyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ebru Çelik bundan sonraki yaşamında, sanatsal çalışmalarında, koronun dışında ne gibi bir projeleri var, neler düşünüyor? Derneğimiz için de projeleriniz olacaktır muhakkak.
Evet. Şimdi derneğimizde, evet demin de bahsettiniz, Halk Oyunları ve Türk Halk Müziği Komite Başkanı Duygu Çelik benim kız kardeşim. Onun başkan yardımcılığını yapıyorum. Olabildiğince 8 sene halk oyunları oynamanın vermiş olduğu bir bilgi birikimiyle bir şeyler yapmaya gayret ediyoruz. Önümüzdeki sanat adına sordunuz, onu unuttum tabii. Sanat adına kemanımı da geliştirmek var. Özgür Hocam'la beraber.
Ne güzel.
İnşallah önümüzdeki sene sürprizlerle karşınızda oluruz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Ebru Çelik'e.
Rica ediyorum.
Bugün sizlerle hem sesiyle hem kendisini anlattı. Sizlerle buluşturmamıza vesile oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Size sevgiyle, saygıyla uğurlarken İlter Burak Kalay hocamı davet etmek istiyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz <laughs> İlter Burak Ayşe.
Merhaba Hanımcığım, nasılsınız?
Nasıl?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi İlter Burak Kalay'ı nasıl tanısam bilmiyorum ki, o kadar çok yönün olan sanatçımız. Şöyle bir birazcık sizden değil de ben anlatayım, sonra siz de bize <laughs> ilavelerinizi yapın.
Tamam.
İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Konservatuarı mezunu olduğunuzu biliyorum.
Doğru.
Aynı zamanda şan bölümünden. İstanbul Üniversitesi Gene Teknik Üniversitesi'nin çocuk korosunda da, çok sesli çocuk korosunda da olmuşsunuz. Yani sizin yaşam hikayenizi şöyle incelediğimde bu kadar genç yaşa nasıl sığdırdığınızda bir şaşkınlıklar geçiriyorum. TRT İstanbul Radyosu'nu kazandınız, akitli oldunuz. O Davudi sesinizle TEV'in, Türk Eğitim Vakfı'nın açmış olduğu Zeki Müren yarışmasında birinci oldunuz.
Evet.
Sonrasında 2012'de Fatih Projeleri kapsamında bir reklam filminde Fatih Sultan Mehmet'i canlandırdınız.
Evet.
Yine zihinsel engellilere müzik terapisi amacıyla eğitimler verdiniz. Kızılay Kamu Spotu'nda yine reklamında yer aldınız.
Seslendirme.
Gitar, trompet, ud, çaldığınız enstrümanlardan bazıları ve birçok koro. Bu kadar karpuzu nasıl sığdırdınız?
Vallahi kolay olmuyor. Sonuçta bunlar bizim almış olduğumuz eğitim sonucunda gelinen noktalar. Tabii ki sadece eğitimle kalmıyor. Üstüne bir şeyler de eklemek mecburiyetindesiniz bu kadar zaman içerisinde. Var olabilmek için, ses getirebilmek için, hayatta kalabilmek adına oturduğun yerden hiçbir şey olmuyor.
Tabii.
Dediğiniz gibi birçok enstrüman çalıyorum ama aslında benim girdiğim sene konservatuar öğrencilerinin, sanat müziği öğrencileri mecburi sazı tambur, halk müziği öğrencilerinin bağlamaydı. Tamburu okulda öğrendim. Ama okula girmeden önce de ut çalıyordum ben zaten. Okula girince biraz daha gelişti bu. Ondan sonra benim kendi özel merakım olan trompete merak saldım. Trompette özellikle bir parçayı çalabilmek için ben aldım aslında trompeti. Onu da söyleyeyim, El Cordobes'i çalabilmek için aldım trompeti. Tabii onunla sınırlı kaldıktan sonra o devam etti. Tınısını sevdiğim bir sazdır trompet benim özellikle.
İlter Burak Kalay, izleyicilerimiz şu anda sizlere yazıyorlar, hayranlıklarını ifade edenler var. Onlara bir güzel müzik yapalım, sonra biraz daha sohbet edelim mi?
Yapalım. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll see it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I lived a life that's full. I traveled each and every highway, and more, much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and so it through, without exception. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were the times I'm sure you knew when I bit off more than I could chew, but through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. I faced it all, and I stood tall and did it my way. I loved and cried. I had my fear, my share of losing. And now, as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way. Oh no, oh no, not me. I did it my way. For what is man? What has he got? If not himself, then he has not to see the things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the blow and did it my way.
Herkes adına. <laughs> Süper. <laughs> Ve evet, çok istenen o parçayla programımızı sizin tarafını kapatıyoruz.